Herkese mutlu günler diliyoruz. Basit Oyun Futbol Biz ortak yayınına hoş geldiniz. Bugünkü yayında Doçent Doktor Alper Peker'le Lokomotiv Moskova Galatasaray maçını mercek altına alacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alper abi, merhaba.
Ee, hocam Lokomotiv Moskova dokuz gün önce bir e, teknik direktör değişiminden geçti. R Z D N Arena'da oynuyorlar maçlarını. yirmi yedi bin kişilik kutu gibi bir stadyum. Transfer market değeri de Galatasaray market değerine çok yakın, yüz milyon euro civarında. Galatasaray zorlu bir maça çıkacak. Artık bu maçı kazanıp Türkiye'ye dönerse yine Lokomotiv Moskova ile oynayacak. Yani çıkacağı bu iki maçta altı puan toplarsa ister istemez bir sonraki tur biletini cebine koyuyor. Lokomotiv Moskova genç bir takım gibi gözüküyor. Ama sıkıntılı da bir takım.
Hı hı.
Bir değişime de geçtiler, yapısal bir değişimi. Bize genel olarak görüşlerinizi anlatabilir misiniz hocam Moskova ile ilgili?
Tabii ki e, Moskova, Lokomotiv Moskova takımı öncelikle çok genç bir takım. Çok genç oyunculardan kurulu. Yani orta saha üçlüsünün mesela sadece yaş ortalaması yirmi bir. İşte beklerinde yine yirmi yaşında oyuncular oynuyor. E, kalesinde son iki maçta on yedi yaşında bir kaleci oynuyor. İleride bir tane e, Smalov tecrübeli bir oyuncu ama onun dışında da yine genç oyuncular, e, bir iki tane de böyle yirmi beş yaşında falan oyuncuları var. Genel anlamda genç bir takım. Galatasaray'a benzer yapıda böyle gençlik anlamında ve yapılanma anlamında da Galatasaray gibi yapılanan bir takım. Bildiğiniz üzere Lokomotiv Moskova daha önceki yıllarda Rusya'nın köklü kulüplerinden, yani hep böyle yüksek maliyetli oyuncular alan oynatan bir takımken şu anda Zenit'in biraz gerisinde kaldı ve böyle bir yapılanma içerisine gitti. dokuz gün önce de Markus Gisdol, Alman teknik adam göreve başladı. Ralf Rangnick çok önemli bir Alman futbol adamı da e, futbol gelişim direktörü oldu Lokomotiv Moskova'da.
Evet.
Bu çok önemli bir e, hamle onlar adına diyebiliriz. Çünkü e, biliyorsunuz e, daha öncesinde Ralf Rangnick Stuttgart'ta, Leipzig'te, oralarda bu yapılanmaları yönetmiş ve e, kendi tedrisatından da birçok oyuncuyu e, geçirmiş bir e, hoca. Tuchel gibi, Nagelsmann gibi.
Hı hı.
E, baktığımız zaman e, Lokomotiv Moskova'ya tabii ki genç bir takım ama e, ben son üç maçlarını seyretme fırsatı buldum. Ligdeki iki maç Rostov ve Rubin Kazan, e, Avrupa Ligi'nde de Lazio maçını.
Evet.
Lazio maçında genellikle Lazio'ya çok fazla sorun çıkaramadılar. Sürekli topun gerisinde ikinci bölgede oynadılar. Ee, işte Lazio daha fazla topun hakimiydi. Ee, kenarlar savunmada ciddi sıkıntılar var diyebiliriz. Ee, onun dışında hani hücumda da çok üretken bir takım görüntüsü sergileyemediler açıkçası. E, ligdeki tabii ki iki maçlarında biraz daha Avrupa Ligi'ne göre daha oyuna hakim e, görüntü sergilediler ama baktığımız zaman bence şu anda biz Lokomotiv Moskova ile tam oynayabileceğimiz en uygun zamanda ve onların da aslında çok organize olmadığı bir dönemde oynuyoruz. Bizim açımızdan iyi.
Evet.
Yoksa birkaç ay sonra Ralf Rangnick'in oradaki o değişimiyle beraber daha zorlu bir maç olabilirdi bizim açımızdan diyebiliriz şu an için.
Evet, yani son maçı, ligdeki son maçı Rubin maçına baktığımızda iki sıfır geriye gelip iki sıfırdan iki ikiyi bir şekilde yakaladılar ama e, oyundaki pro- problemleri e, tamamen e, ekranda <laughs> yansıdı.
Hı hı.
Özellikle işte çıkışlardaki e, problemleri, e, top kayıpları e, ve e, takım savunmasında, savunma geçişlerindeki sıkıntılar, bunların hepsini konuşacağız. Bugün bir farklılık yapalım hocam.
Hı hı.
İlk olarak muhtemel on birlerle başlayalım. E, şöyle daha sonra da istatistik ve verilere, e, görsellere geçeriz.
Tamam. Hı hı.
E, şimdi Galatasaray'ın tabii ki muhtemel on bir. E, biz buraya DeAndre Yedlin'i yazdık sağ beke. E, ama e, Sacha Boey'nin durumunu bilmiyoruz.
Evet.
E, ben e, Boey ile ilgili e, şu anda e, bir şey görmedim. Yani e, Galatasaray'ın e, işte e, Galatasaray'ın resmi sitesinde Boey'nin e, antrenmanlara katıldığını an itibariyle görmedim.
Hı hı.
Belki yarından itibaren katılabilir. İşte çarşamba günü, perşembe günü e, ve maça çıkabilir ama baktığımız zaman oraya Yedlin'i yazdık. E, ben Kerem'i kenara aldım hocam ve e, tabii bu e, dört üç iki bir gibi gözüküyor ama şu, şu şekilde e, hani şu şekilde de açılıp hani dört üç üç ya da e, işte dört bir dört bire de evrilebilir.
Evet. Hı hı.
Berkan'ın dinamizmine çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Sol kanatta tabii ki sol bekte Van Aanholt ve e, Marcao'nun dönüşü, Marcao Nelson ideal, ideal tandemimiz.
Hı hı.
Şimdi forvette Mustafa Muhammed yazdım ama e, tabii ki Mbaye Diagne çok hazır. E, çok fazla yorulmadı. Mustafa Muhammed seksen yedi seksen sekiz dakika sahada kaldı ve çok koştu. E, çok efor sarf etti.
Evet.
Ama şimdi düşündüğün zaman e, yani Mustafa Muhammed yirmi üç yaşında bir futbolcu ve e, Galatasaray maçını değil mi? E, dörtte oynadı Türkiye saatiyle.
Hı hı.
Hani artık rejenerasyon olaylarında filan da çok fazla sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. E, bilmiyorum sizin bu Galatasaray e, muhtemel on bir ile aslında e, muhtemel derken an itibariyle ideal on bir diyelim. İde, ideal on bir ile ilgili görüşleriniz ne hocam?
Evet. E, yani ben aslında Alper abi dediğin gibi e, bu baktığımız zaman bizim hep seninle beraber e, üzerinde hemfikir olduğumuz bir kadro şu anda gördüğümüz e, on bir.
Evet.
Yedlin konusunda da e, yani Sacha Boey dediğin gibi sakatlığının ne, ne durumda olduğunu son e, güncellemeleri bilmiyoruz. Fatih Hoca Moskova'ya götüreceğiz. Orada bakacağız. Oynayabilirse oynayacak demişti. Dediği gibi olacaktır. Yani oynayabilirse oynar zaten. Onun dışında Kerem Halil noktasında bence Kerem'in e, dışarıda kalması doğru gibi görünüyor e, şu anda.
Evet.
Bizim bu on birle belki yani bu on birle oyuna daha hakim, üçüncü bölgede daha iyi oynayabileceğimizi düşünüyorum. E, Kerem de tabii ki sonradan maçın ilerleyen bölümlerinde bir silah olarak oyuna her an e, girebilir. E, Diagne Mustafa Muhammed konusunda da ben Mustafa Muhammed'in Galatasaray'ın birinci forvet olduğunu hep düşünüyordum, zaten söylüyorum. E, şu anda da Mustafa Muhammed iki maçtır gayet iyi performans sergiliyor.
Hı hı.
Bu noktada onu e, kenara almak hem oyuncunun E, psikolojik olarak e, yani mental anlamda da e, sağlığı için doğru olmaz gibi geliyor bana ki fiziksel anlamda da senin söylediğin gibi ya bu süre zarfında zaten toparlanmış olması lazım diyebiliriz.
Evet, e, şimdi e, burada bir de tabii Berkan'ın dönüşü e, ve e, biliyorsunuz e, tehlikeli oyuncularından biri.
Hı hı.
Orada e, Lokomotiv Moskova'nın Kirk var. Utrecht'ten aldılar bu sezon. E, Hollanda Ligi'nde de Kirk çok iyi işler yaptı. Şöyle sağ tuşla göstereyim. E, ve e, kendisi geçen yıl on altı gol katkısı yaptı e, totalde. Utrecht'ten geldi ve e, dediğim gibi ve bu sene de iki gol katkısı yaptı.
Hı hı.
Zaten istatistikler düşük bu sene, e, işleri iyi gitmediği için hoca ve teknik ekip de değişik oldu teknik kadroda. E, onun dışında baktığımızda hocam e, Smolov üzerine kurulan bir oyun e, ve e, devreye girebilecek oyuncuları da var.
Evet.
E, hani başka tehlikeli oyuncuları var. Mesela şu kadroda e, Zmaledivov, Rıfat Zmaledivov yok mesela on yedi numaralı oyuncuları.
Hı hı.
O da girebilir devreye.
Evet.
Ben bu en son e, çıktığı kadronun on biri ve kalelerine de büyük ihtimal e, bu otuz beş yaşındaki e, Guilherme e, kaleye geçecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Tecrübeli çünkü Kudyakov on yedi yaşında çok iyi bir kaleci, iyi bir yetenek ama e, hatalı goller de yedi.
Henüz tecrübesiz.
Onun henüz tecrübesiz. Stoper tandemi ve Beka Beka'yı bozacağını, keza merkez ortasında Kulikov ve e, Maradishvili kalacaktır.
Hı hı.
Smolov kalacaktır. Yani aslında omurgası kalacak şöyle baktığımızda üç altı oyuncu.
Zaten e,
Kirk'ü de koysan oraya yedi oyuncu. Belki Petrov yerine e, Zmaledov olabilir.
hı hı.
Daha sonra bir Anjorin, e, işte bu evet Tino Anjorin yedeklerden o girebilir devreye.
E- Evet, Anjorin olabilir.
İngiltere'den, Chelsea'den kiraladılar. E, Nijerya asıllı İngiliz oyuncu.
Hı hı.
Çok genç bir oyuncu. E, on dokuz yaşında.
on dokuz yaşında.
Bu e, Lokomotif'in muhtemel on bir ile ilgili görüşleriniz ne hocam?
Yani Lokomotif'in e, dediğine katılıyorum şu şekilde: iki stoperi ve orta sahadaki üç oyuncusunun ben değişeceğini zannetmiyorum. Öncelikle onu söyleyelim. beş oyuncu net bir şekilde e, bu e, olacaktır. Kaleci konusunda Lazio maçında zaten otuz beş yaşındaki tecrübeli Guilherme oynamıştı.
Evet.
Orada bir hatası olmuştu. Ondan sonra son iki lig maçında o Kudyakov'a, genç oyuncuya kaleyi verdiler ama bizim maçta yine otuz beş yaşındaki o tecrübeli Guilherme oynayacaktır. Yani toplamda altı oyuncuyu net bir şekilde, hatta bence Smolov da oynayacaktır. yedi oyuncuyu net bir şekilde söyleyebiliriz e, omurga anlamında. İki bek, kenar beki ve iki kanat forvet değişebilir. E, baktığımız zaman Lazio maçında doksan dört numaralı bir sol bek oynamıştı. İsmini yani Rus e, isimleri biraz e, bizim telaffuz e, yani her an telaffuz etmediğimiz isimler ol, olmadığı için çok hatırlayamıyorum.
Evet. R- Ripshinski.
E, evet.
Dimitri Rish, Rish, Rishvinski.
Evet.
<laughs> Gerçekten de zor.
Evet, çok zo- zor bir
Çok büyük ihtimal Rishis, Rishinski ya da Rishinski şeklinde.
Evet.
Pronounce ediyor. Ama biz ona kısaca Dimitri diyelim hocam. Evet.
Dimitri diyelim. Evet, kolay olsun. Yani doksan dört numaralı Dimitri oynamıştı Lazio maçında.
Evet.
Sağ beklerinde de iki numaralı bir oyuncu oynamıştı. O da iki numaralı bir oyuncu.
Evet.
Yani baktığımız zaman iki beki tamamen değişmiş son iki maçta, lig maçlarında. Ee, doksan dört numaralı oyuncu oynarsa bizim için çok büyük bir avantaj. O oyuncu yani çok, e, kalit, sıkıntılı bir oyuncu diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Kenarlarda da Lazio maçında aynı şekilde, e, şey oynamamış. Mesela yedi numaralı, e, Gerk oynamamıştı.
Kirk. Hı hı.
Kirk oynamamıştı. on numaralı, e, Anjorin oynamıştı. Ve Rıfat oynamıştı.
Evet.
E, bu şekilde. Dediğim gibi yani ana iskelet.
Şöyle, şöyle de çıkabilirler yani. Onu yapalım hemen.
Tabii.
Buraya Anjorin ve Rıfat'ı da e, Rıfat'ı da buraya koyalım.
Hı hı.
E, Zmaledinov, e, Rıfat Zmaledinov'u buraya koyalım. Şu şekilde de çıkabilirler.
Evet.
Evet bak.
Yani kenar oyuncular değişebiliyor. Onu söyleyebiliriz Alper abi. Ama ana kal-, e, merkez değişmiyor yani genel olarak.
Evet. Peki e, o zaman muhtemel on birleri de bir kenara bıraktıktan sonra yavaş yavaş hocam e, görsellerimize geçelim ve e, biraz daha yakından tanı- tanımaya e, fırsatımız olacak tabii bu görsellerle.
Hı hı.
E, son üç maça baktık. Lazio, e, Rubin ve e, öbür maçı da bana hatırlat. E, Rostov maçı.
Rostov.
Evet. E, son üç maça baktık ve son üç maçta ilk olarak tabii ilk görselimiz paslar. E, bu üç maçın genel olduğu için e, görselimizde e, tabii burada şu anda baktığınızda bin beş yüze yakın pas var, noktasal e, iz düşümü bu pasların.
Evet.
E, ve e, yani bize yani göze ilk çarpan üçüncü bölgede yaptıkları pas hatası ve on dördüncü bölgede organizasyon eksikliği.
Hı hı. Evet, yani şöyle zaten Lazio maçında özellikle topun hakimi tamamen Lazio'ydu. E, diğer maçlarda da, e, ortada geçen maçlarda zaman zaman Lokomotiv, zaman zaman diğer takımlar, e, topa hakim oldu. Bence bu görsel bize net bir şekilde yani, e, Lokomotiv'in üçüncü bölgede oyunu oynayamadığını söylüyor zaten. üçüncü bölgede hem topu kullanmanla, yani başarısız pas yüzdesi yüksek ama zaten pas sayısı da düşük üçüncü bölgede. Dolayısıyla bize ön alanda çok fazla oyunu bizim sahaya yıkarak, e, topa hakim olarak oynayabilecek bir takım görüntüsünde değil. E, hem ka-, bireysel anlamda da kalite olarak da diğer oynadığımız rakiplere göre kıyaslarsak Lokomotiv Galatasaray'ın kalitesinden ve daha önceki oynadığımız takımların kalitesinden daha az kaliteye sahip.
Evet.
Bireysel anlamda organizasyon olarak da topu kullanma açısından da dediğimiz gibi üçüncü bölgede oynayabilecek bir takım değil. E, belki kendisi yarı sahasında pas yapabilir zaman zaman Galatasaray izin verdiği ölçüde ve ikinci bölgede de dediğimiz gibi yine Galatasaray'ın, e, onlara müsaade ettiği ölçüde ikinci bölgede de daha çok topla oynayabilecek bir takım görüntüsünde. Ancak şunu unutmayalım dipnot olarak, siz izin verdiğiniz sürece en kötü takım bile oyunu her yerde oynar. Yani burada tabii ki, e, Galatasaray'ın oynaması gerekir yani.
Evet.
O dediklerimiz o Galatasaray, normal bir Galatasaray'ı hesap ederek yani baz alarak konuşmalarımızı yapıyoruz.
Bu Rostov maçındaydı sanırım ya da bir sonraki maçta olabilir. Mesela Beka Beka geldi. Çok yetenekli bir oyuncu e, baktığında ama e, hani ona alan ve zaman bıraktığın an Beka Beka orada doğru oyuncuyu buldu.
Hı hı.
Oradan bir organizasyonda zaten topu aldı ve e, herhalde ikinci golüydü. Evet. E, Rubin maçında e, attıkları ikinci goldü.
Hı hı.
E, o yüzden e, ama e, yani baskı altında da e, orta sahaları çok fazla bir şeyler üretemiyor. Sizin de söylediğiniz gibi hocam kesinlikle e, çok fazla alan bırakmamak lazım.
Hı hı.
E, top kapma girişimi. E, top kapma girişimi bu da çok güzel e, bir e, done.
Evet.
Yine üç maçla ilgili e, arkadaşlar.
Hı hı.
Son üç maç. Ve şöyle baktığımız zaman özellikle yani üçüncü bölge hiç akıllarında yok hocam. üçüncü bölgede pres yapma ya da ceza sahasının işte ön taraflarında.
Evet.
Daha çok top kapma girişimleri e, yani birinci ve ikinci bölgede, o da e, ikinci bölgedeki başarısızlıklı gözüne, göze çarpıyor.
Hı hı.
E, gerçekten de bayağı e, sıkıntılı e, orada da ama Galatasaray için e, çok e, iyi bir profil çünkü biz zaten e, geçişe başlamadan önce hatalar yaşıyorduk Marka'nın yokluğunda ya da Marka varken de e, bazı hatalar oluyordu ama e, şu anda e, yani şu görüntü aslında beni biraz sevindiriyor.
Evet. Beni de özellikle o hem defanstan oyun kurulumunda yani topun ön alana aktarılması hem de ikinci bölgede atak olgunlaştırıp artık üçüncü bölgeye geçişlerde dediğin gibi biz top kapma yani top, pardon top kaptırma noktasında sıkıntı yaşıyorduk.
Hı hı.
Rakipler e, doğru pozisyon aldığı zaman, pas arası yaptığı zaman veya e, baskı yaptığı zaman e, topla, top kapma girişimi yani e, topu kazanmak için yaptıkları girişimlerde çoğunlukla başarısız olmaları bizim açımızdan e, oyunu oynayabilmemiz açısından gayet e, iyi görünüyor yani bize yardımcı olacaklar gibi görünüyor.
Evet. E, geri kazanılan toplar e, burada da. Geri kazanılan toplarda da baktığımız zaman e, tabii ki e, yani birinci bölgesinde bir yoğunluk. Bu beklenen bir grafik ama yine bize e, şunu söylüyor.
Evet.
Yani bu e, Lokomotiv Moskova öyle çok fazla açılmayacak. Kaleciyle defanstaki son adam arasındaki o boşluğu e, işte o mesafeyi uzatmak istemiyorlar. E, bu mesela uzatmak istemeyen bir e, Lokomotiv Moskova var.
Evet.
Aslında bir önceki veriyi biraz da e, sağlamasını yapıyor hocam.
Hı hı. Eee, baktığımız zaman üçüncü bölgede nerede, neredeyse çok az yani altı tane ya da yedi tane e, top kapma girişimi var. Şey yirmi bir tane pardon ben yok bu değil öbürü.
Evet, şurada.
E, diğer gün.
Geri kazanılan toplar.
Evet, ye- evet yedi tane yedi tane evet yedi tane top geri kazanan top var üçüncü bölgede.
Evet hocam. Hı.
Yani üçüncü bölgede üç maçta bir takım yedi top kazanmışsa geri kazan yani kaptırılan bir toptan sonra o topu tekrar kazanmışsa yedi defa bu ne demek oluyor?
Hı hı.
Top kaptırdıktan sonra bu takım ön alanda baskı yapmıyor. Geriye koşuyor demek. Ya geriye koşuyor ya da geriye de koşmuyor. Yani top kaptırdıktan sonra artık e, izliyor oyunu orada üçüncü bölgede özelinde diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü baktığımız zaman e, çok az yani üç maç için yedi top kapma orada geri kazanmak çok e, yetersiz bir veri ki şunu net söyleyebilirim ben izlediğim maçlarda özellikle ön, ön taraftaki ön üçlüsü e, yani geri dönüşü hiç olmayan üç oyuncu.
Evet.
Yani topu kaptırdıkları zaman üçüncü bölgede geriye koşmuyor bu üç oyuncu.
Topun arkasına gitmiyorlar. Evet. Hı hı.
Geçmiyorlar evet.
Evet. Bir sonraki görsele geçelim. Bu da ikili mücadele e, ve ikili mücadelede E, yine e, aslında hani bu tarz takımlardan biraz daha ikili mücadele verisini yüksek beklersin. E, ikili mücadele hani nasıl diyeyim, e, çok fazla açılmazlar, bloklar arasında boşluk yaratmazlar.
Hı hı.
E, alanları iyi kapatıp ikili mücadele yaparlar ama bunların hiçbirini yapamayan bir Lokomotiv Moskova var. E, ve e, zaten maç genel genel yorumumuzda yapacağız maçın sonunda ama e, bu veri de beni sevindiren bir veri.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray ikili mücadele oranı yüksek takımlara karşı zorlanan bir takım aslında.
Evet, doğru Alper abi. Za- e, dediğin gibi e, bizim yani ikili mücadele gücü yüksek takımlara karşı, sert takımlara karşı zorlanabilen bir takımız biz. E, yani bu ikili mücadele verisi de aslında bize Lokomotiv Moskova'nın takım profili hakkında da bir bilgi sunuyor. Baktığımız zaman hani sen de dikkat etmişsindir maçlarda üç orta saha oyuncusuna baktığımız zaman, e, ön taraftaki oyuncularına baktığımız zaman, hatta beklerine de baktığımız zaman e, iki stoperinden bir tanesi böyle fizik gücü yüksek diyebileceğimiz o üç numaralı oyuncu Pablo, boyu uzun. Diğer e, altı numara ismini Borisov muydu? Öyle e, Borinov mu? Öyle bir şeydi. E, Rus oyuncu. O zaten çok böyle uzun boylu, fizikli de bir oyuncu değil. Yani takım profili genel anlamda bilmiyorum sen katılır mısın ama böyle çok size'lı, fizik gücü yüksek görüntülü olan, e, uzun boylu böyle bir takım değiller yani.
Hı hı. Yüksek değil. Evet.
E, daha çok kısa oyunculardan o kurulu. E, hem de e, kütle anlamında da böyle ikili mücadeleye çok fazla, korakor ikili mücadeleye çok fazla temaslı oyunda e, ayakta kalabilecek bir takım görüntüsünde değiller. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum sen, sen katılır mısın ama.
Ya katılıyorum zaten, e, yani burada çok fazla e, sıkıntılı olan bölgeleri var bu takımın. E, ve e, yani birinci bölgede hata yapıyorlar çıkarken, e, topla çıkarken kaptırıp da yedikleri bir sürü gol var.
Hı hı.
E, onun dışında e, bloklar arasını fazla açıyorlar e, ve e, bazen pres başlatıyorlar ama böyle çok savruk.
Evet.
Yani ileri üçte Smolov mesela fizikli, e, topu kap- kapmak istiyor.
Hı hı.
Hani e, kazanma isteğinden dolayı ama e, orada bir organize eksikliği var.
Evet.
Zaten o yüzden bir Alman bir e, sisteme, e, Alman ekolüne bir geçişleri var.
Dönüş var.
Bir dönüş var. E, ikili mücadeleden sonra top kaybına bakalım. E, yine üçüncü bölgede yüksek top kaybı var hocam. E, şöyle.
Evet. Çok net bir şekilde e, görünen e, çok fazla top kaybını net bir şekilde görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kendi yarı sahalarında bakın top kaybı yapmamaları, az yapmalarının sebebi de aslında oradan çok fazla topla oyun kurarak çıkmayı düşünmüyorlar yani Alper. Biraz deniyorlar, bakıyorlar.
Evet.
Rakibin ufak bir presini gördükleri andan itibaren hemen oradan uzun oynuyor tabii.
Hemen uzun oynuyorlar. E zaten Smolov var yani.
Orada e,
At Smolov'a. O da işte e, Körke atsın, tutabilirse e, Körke atsın ya da tabii bir başka oyuncu e, Francois e, Kamano da var.
evet, tutabilirse, indirebilirse.
Ondan da bahsetmedik.
Hı hı.
O da e, yirmi beş numaralı, e, geçen yıl Bordeaux'dan gelen e, ve Rus Ligi'nde, Premier Lig'de iyi de istatistik yaptı.
Evet. Hı hı.
E, on gol katkısı verdi geçen yıl. Bu sene de iki gol attı on iki maçta. Onu çok fazla tercih etmedi. E, yani son maçlarda fazla tercih edilen bir oyuncu değil ama ben, o da olabilir muhtemel on birin içinde, onu da söyleyelim.
Tabii.
E, top kaybından sonra şimdi iki veri var. Bu ikisini birlikte değerlendirelim hocam. beş on saniye topla oynama, Ve daha sonra on otuz saniye topla oynama verileri.
Hı hı. Evet.
E, buyurun söz sizde.
Yani baktığımız zaman bu veriler de aslında bize bu takımın topa çok hakim olamadığını net bir şekilde gösteriyor. Yani bu beş on saniye arasında veya on yirmi şey on otuz saniye arasında topla oynayabilmek demek, topun mülkiyetini almak, topa hakim olmak demek. Ee, sahanın genelinde de böyle bir durum yani çok fazla yok. Hatta üç, yani, e, ikinci bölge ve üçüncü bölgede de çok az. Yaklaşık, e, yani ikinci bölgede elli üçmüş on, on otuz.
Evet.
Yani üçüncü bölgede on sekiz mi? on sekiz, e, on sekiz adet.
Bir de e, şurada bir e, false positive var. Bir yanıltıcı bir şey var. Ben de görebiliyorum. O çok büyük ihtimal bu istatistiğe yansıyan touch'ta.
Hı hı.
Hani e, o çizgideki hani topla <laughs> oynama büyük ihtimal touch e, atışı kullanırken e, düşen olsa gerek.
Evet.
Çünkü san, sanmıyorum ki o çizginin orada o kadar uzun süre hani on ile otuz saniye e, top tutabilsin.
Olabilir. Hı hı.
E, buyurun hocam.
Yani evet, bazen tabii ki ben birkaç tanesine baktım aslında.
Hı.
Ee, yani o verilerin üzerinde şimdi normalde o görseli almadan o mavilere tıkladığınız zaman hani şeyde platformda size o pozisyonu gösteriyor, e, video halinde kısa.
Evet. Evet.
İşte o otuz saniyelik pozisyonu. Mesela baktığımız zaman bir, birkaç tanesine baktım ben Alper abi. Bir tanesi şöyleydi. Ee, o bölgede işte kenarda bir bek oyuncusuyla kanat oyuncusu bir iki üç defa birbirleriyle pas yaptılar. Sonra merkez orta sahaya yaklaştı, ona verdi. Tekrar kanat oyuncusu aldı. Bir daha orta sahaya verdi. Tabii on on beş saniye olmuş oldu bu süre. Dolayısıyla onu o on otuz saniye arasındaki topla oynama kısmına dahil etmiş. Yani o da olabilir. Taçla. Onlara bakmadım tabii. O çizginin çok dediğin gibi üst üste yan yana yan yana çizgi üzerinde, e, yoğunlaşmış pozisyonlar var.
Hı hı.
Bir bakmak lazım. Evet.
Evet. E, evet. E, görsellerimiz bitti ve üç son üç maçında Lokomotiv Moskova'yı biraz daha yakından tanıdık. E, ve oyuncu kıyaslamalarımızı yapalım. E, ondan sonra da yavaş yavaş yayını noktalayalım.
Hı hı.
E, hocam oyuncu kıyaslamalarında e, belli oyuncu tercihleriniz var.
Evet.
Hani profil olarak kıyaslamışsınız.
Hı hı.
Bunları niye kıyasladığınızı da söyleyeceğim. E, ilk olarak e, Maradishvili ve e, Taylan Antalyalı e, kıyaslaması var. Buyurun hocam. Söz sizde. Aslında sözü size vermeden önce ben biraz okuyayım istatistikleri.
Hı hı. Tabii.
E, şöyle.
Tabii.
E, evet. E, Taylan Antalyalı e, bu sezon on beş maça çıktı ve Instat indeksinde önde. Oynadığı maç çok daha istikrarlı e, gözüküyor e, Maradishvili'ye göre ama tabii bir teknik direktör değişikliği, bir arayışta olan bir Lokomotif var. Bunun da etkisi var.
Hı hı.
E, hemen şöyle baktığımız zaman isabetli şutta e, ve şutlarda, şut denemesinde e, Maradishvili'nin e, Taylan Antalyalı'ya nazaran e, bir e, üstünlüğü var sevgili dostlar. E, şöyle e, biraz daha e, kilit paslarda, anahtar pas, kilit pas, key pasta bir sıfır yedi ortada e, ve isabetli ortalarda üstünlüğü olan, aklında sanki daha çok top kullanma olan ve gol beklentisi rakip e, rakip sahada kazanılan toplar, ikili mücadelelerde Taylan üstünlük kurmuş e, driblingde, top kapmada.
Hı hı.
E, yalnız Taylan hem pas arası yapmada hem de e, sahipsiz top kapma, yani bu Taylan'ın biraz daha oyun görüşünün, oyun vizyonunun e, özellikle topsuz oyunda e, bir tık daha üstünde olduğu ve e, ikili mücadelede, hava topu mücadelelerinde ve havadan hamlelerde e, ve başarılı ikili mücadelelerde de e, Taylan çok daha üstün.
Hı hı.
E, buyurun hocam.
Şimdi ben bu kıyaslamaları yaparken bildiğiniz üzere üç orta saha ile oynuyorlar.
Hı hı.
E, Maradishvili, e, Beka, bir de e, beş numaralı ya da altmış diğer Niko Nikolic, öyle bir e, isimli tam hatırlayamadım şimdi.
Evet. Hı hı.
E, bu üç oyuncunun baktığımız zaman üçü de aslında sekiz numara profilinde oyuncular. Yani net bir tanesi böyle hani bu altı numara, bu defansif orta saha ya da işte bu ofansif orta saha diyebileceğimiz oyuncular olmadığı için ben biz, hı hı, evet.
Maradishvili beş numarası hocam. Ee, bir de e, Kulikov'la oynuyorlar. Evet, o da altmış dokuz numarası.
Kulikov, evet. Şimdi ben ne yaptım?
Hı hı.
E, Taylan, Berkan ve Cicaldau'yu kendi profillerine yakın olarak düşündüğüm oyuncularla eşleştirerek e, kıyaslama yaptık.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, onu söyleyelim, yani ifade edelim baştan.
Evet.
E, baktığımız zaman dediğim gibi Taylan'ın daha çok defansif özellikleri, pas arası yapma, ikili mücadele kazanma, hava toplarındaki başarısı e, Maradishvili'ye göre daha iyi. Onun da bir tık e, işte şutlarda, e, isabetli şutta, e, kilit pas gibi, e, yani kilit pas becerisinde üstünlüğü var.
Hı hı.
Ki dediğim gibi hani evet, buyur, buyur Alper, devam et Alper abi.
Bir de hı hı. Bir de Maradishvili iki direk arası koşu da yapıyor. Yani e, hani ofansa katkısı Taylan'dan sanki bir tık daha üstte gibi.
Hı hı.
Hani gol düşüncesi.
Evet. Ceza sahası içerisine de giren bir oyuncu böyle birkaç, yani Lazio maçında çok tabii yapamadılar bunları ama e, takım halinde öne gidemedikleri için e, lig maçlarında özellikle Rostov maçında ve e, Rubin Kazan maçında ceza sahasında half space'ten de zaman zaman merkezden de koşular da yapıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani pas verip kenara oraya verdiği pasa doğru Cicaldau gibi içeriye doğru da giriyor. Koşular yapıyor. E, yani şu anda baktığımız zaman bazı özellikleri tabii ki Taylan'ın üstünlüğü var. E, bazılarında e, Maradishvili ama genel anlamda Taylan'ın Instat indeksinde itibariyle de daha bir üstünlüğü söz konusu diyebiliriz.
Evet. Evet. E, Kerem Aktürkoğlu kıyaslamasına geçeceğiz ama ondan önce evet Kulikov ve Berkan Kutlu.
Kulikov.
E, Kulikov da tabii işte Beka Beka, Kulikov ve Maradishvili bu üçlüyle oynuyorlar.
Hı hı.
Bir kez daha hatırlatalım. E, şimdi Berkan Kutlu'ya baktığımızda e, Berkan'ın e, şöyle hemen e, bakıyoruz genel olarak e, pas kalitesinin daha iyi olduğunu, e, hem kilit pas atma hem isabetli ortalarda, e, şutlarda e, çok daha iyi olduğunu e, ve e, rakip sahada evet yani nereden baksan birçok konuda üstünlük sağlamış.
Evet. Şutlar. Yani neredeyse her şeyde.
E, aslında e, ikili mücadeleler, havadan hamleler ve e, başarılı hava topu. E, şöyle e, bir kez daha bakalım. E, evet, e, top kapma, pas arası ve e, sahipsiz top kazanmada e, çok böyle az e, da olsa e, Kulikov'un e, bir üstünlüğü var. E, şöyle bu iki oyuncu ile ilgili siz neler söylemek istersiniz? Tabii ki Berkan'ın şutlarda da ve isabetli şutta sizin de söylediğiniz gibi üstünlüğü de var.
Hı hı. Yani Berkan e, zaten tecrübe anlamında da Kulikov'dan bence daha yani e, üst düzey bir oyuncu, daha iyi bir oyuncu.
Hı hı.
E, bu üç oyuncu özellikleri şu, üç oyuncunun da genç oyuncular. Yani birisi yirmi yaşında, birisi yirmi bir yaşında, yani rakip takım için konuşuyorum. Birisi yirmi üç yaşında. E, tecrübeleri de bizim oyuncularımıza göre biraz daha az. E, yetenek anlamında da bizim oyuncularımıza göre biraz daha düşük profilli oyuncular. Bir tık daha düşük profilli oyuncular.
Evet.
E, bizim yani üç oyuncumuzun da bunlardan e, ve istatistiksel veri olarak üstün olması normal. E, hatta onların aslında oynadıkları lig Galatasaray'ın, yani bizim Süper Lig'e göre daha kolay bir lig olmasına rağmen e, yine de bizim e, Berkan ve Taylan'ın e, ciddi anlamda üstünlüğü söz konusu ki Taylan hani yine bazı noktalarda diğer e, oyuncuya kıyasla üstün olmadığı noktalar da var ama Berkan ciddi anlamda yüzde seksen, verilerin yüzde sekseninde yaklaşık ciddi bir üstünlük ortaya koymuş.
Hı hı. Evet. Hemen e, bir başka orta saha oyuncusu e, Beka Beka, e, Alexis Adelin Beka e, ve e, sekiz numarası. Kendisi de e, Lokomotiv Moskova'nın Çıkıldağ ile bir kıyaslaması var ama yani e, Çıkıldağ genel olarak e, bu sene e, birçok kıyaslamada birçok oyuncunun önünde.
Evet.
Gerçekten de e, hani çok fazla, evet, çok fazla oyuna yansımıyor.
İnanılmaz bir üstünlüğü var. Bakar mısın Alper abi?
E, bazen skora yansıyor, bazen de yansımamasına rağmen e, Çıkıldağ e, gerçekten de takım için çok önemli bir oyuncu. Gol beklentisi e, oynadığı, yani topsuz oyunda bu kadar katkı yapıp gol beklentisi yüzde yirmi beş halen.
Hı hı.
E, rakip sahada kazan, geri kazanılan toplarda e, üstünlük, kilit paslar, e, işte e, şöyle bakıyoruz onun dışında. E, evet, şutlarda ve e, topsuz oyunda hani bu oyun biraz daha düşük olmasını bekliyorsun. E, bu tarz pozitif e, istatistikleri olan bir oyuncunun ama e, Alexandru Çıkıldağ topsuz oyunda da top kapma, pas arası, sahipsiz top kazanma, şöyle bakıyorum.
Bak. Hı hı.
Yani birçok birçok veride gerçekten de yüzde doksana yakın bir üstünlük sağlamış hocam.
Hı hı. Şurada çok ilginç bir veri var Alper abi. Oraya bir dönebilirsek.
Tabii.
E, top kaybı ve kendi yarı sahasında top kaybı iki veriye dönersek.
Evet. İki veri. Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman top kaybına baktığımız zaman rakibin oyuncusu Beka, Beka daha az kaybetmiş gibi üç nokta dokuzda ve Cicaldau dört nokta altı ile daha fazla top kaybı yapmış.
Evet.
Ancak top kayıpları kendi yarı sahasına baktığımız zaman Cicaldau kendi yarı sahasında sıfır nokta altmış dokuz top kaybetmiş.
Hı hı.
Diğer oyuncu bir nokta sıfır. Yani Cicaldau kendi yarı sahasında aslında top kaybının yapılmaması gereken yerlerde daha akıllı, daha, e, doğru bir şekilde oynamış.
Evet.
E, ama sahanın diğer bölümlerinde ikinci ve üçüncü bölgede, yani rakip yarı sahaya yakınken, kaleye yakınken demek ki çok top kaptırmasının sebebi oralarda daha derin toplar, daha riskli paslar denemiş diye düşünüyorum. Yani öne, daha çok öne oynamış. Bu noktada da baktığımız zaman bu veri, e, ilginç bir veri bence, yani iki oyuncuyu kıyaslarken Cicaldau'nun savunmada ne kadar doğru oynadığını, e, hücumda da ne kadar aslında inisiyatif alarak, sorumluluk alarak oynadığını net bir şekilde gösteriyor yani bu veri.
Peki e, hocam, merkez orta sahamızda birebir aslında oyuncuları e, kıyasladık. Lokomotiv Moskova'nın e, ve Galatasaray'ın tabii ki muhtemel on birlerini e, ekrana yansıttık. Ondan sonra görseller e, ve oyuncu kıyaslamalarıyla da yayını noktaladık.
Hı hı.
Ben genel olarak şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın şu maç genelinde yolculuk, farklı coğrafya ve farklı futbol kültürü dışında çok fazla bir rakibi olduğunu sanmıyorum. Ve umarım travması az olan bir maçla Galatasaray üç puanı cebine koyup Moskova'dan döner. Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum Alper abi. Senin de ağzına sağlık.
Peki arkadaşlar, bu yayın yine ilk gösterim olarak yayınlanacak. Canlı sohbette bizler de olacağız. Ve canlı sohbetten sonra da çok büyük ihtimalle bir canlı yayınımız da olacak. Sizleri bu yayına bekliyoruz. Desteğiniz like atarak, abone olarak destek verebilirsiniz. Aynı zamanda yorumlarınızı, sorularınızı eğer canlı sohbetten yanıtlayamadıysak birer yorum bırakırsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Futbolla kalın, hoşça kalın.